Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu video <laughs> bugünün ikinci videosu. Birinci videoda çok sinirliydim. Çok fazla küfür ettim. O yüzden birinci videoyu yayınlamayacağım. İkinci video, bunu tekrar çekiyorum. Konu trafikte araba kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Abi park yeri arıyorsun, sinyal vermiyorsun. beş metre altı metrelik park yeri buluyorsun. Kafadan gir abi. Akan trafiği aksatma sabah sabah. Millet işine gücüne gidiyor ya. Çalışan insanlar var. Belki hastaneye gidecek, hastaneye yetişmesi gereken insanlar var. Sen niye trafiği sıkıntıya sokuyorsun? Anlamıyorum ki ben seni ya. Ya yemin ediyorum ya. beş metrelik park yerine kafadan gireceğine duruyor. Akan trafiği durduruyor. Bütün millet streste zaten. Korna korna korna. Kafa patlatıyorlar. E beyim park edecek oraya geri geri. İlla geri geri park edecek. Ya derdin ne arkadaş, kafadan gir. Kafadan gir ya. Hani gören de diyecek ya bu tamam bütün kurallara dört dörtlük uyuyor. Alakası yok ya. Ego tatmin ediyor. Ne kadar çok gerizekalı insanlar var ya. Adam sağa dönecek, şey sola dönecek, sağa sinyal veriyor. Bak. Sağa dönecek, e, sola dönecek, sağa sinyal veriyor, sonra sola dönüyor. Abi sen nasıl aldın bu ehliyeti ya? Nasıl kazandın bu ehliyet sınavını? Vallahi şaşırıyorum ya. Ya bunu yapan bir tane iki tane değil. Yüzlercesi var. Her gün trafikte nelerini görüyorum ya. Adam ya arkadaş bak arabanı sür. Kırmızı lambada durdun mu telefonunla oyna. Tamam. Sorun değil ama yürüyen trafikte telefonla da oynama. Yapma bunu. Yani illa biz de mi sizin gibi agresiflik mi de yapalım yani? Zaten isyanları çekmişiz. Adam ha, keyif keyif araba sürüyor. Ya yapma bunu abi. Yapma bunu. Lamba yeşil ha, senin yüzünden kırmızıda kaldık. Dangalak. Bir de abi şu yetmiş yaşından sonraki insanların elindeki ehliyeti alsınlar vallahi bak. Ya sınava koysunlar tekrardan, yani bu reaksiyon test olsun, e, refleks testler işte. Görme, duyma, bunları tekrardan yapsınlar. yüzde doksan beşi geçemez. Bak emin olun yüzde doksan beşi geçemez. yetmiş yaşından sonraki herkesin ehliyetini alsınlar abi. Alsınlar ya. yetmiş yaşından sonrakilere de otobüsleri bedava yapsınlar. Türkiye'de altmış yaşından itibaren altmış beş. Ya burada da yetmiş yapsınlar ya. Avrupa ülkesi ya güya. Avrupa ülkesi ya güya. Ha.
Ne kanun biliyorlar, ne nizam biliyorlar. Güya hepsi dört dörtlük şoför. Ulan yemin ediyorum sizi cebimden çıkartırım. Vallahi billahi ya. Sinirlendirdiler beni bugün çok. Çok sinirlendirdiler beni çok. Öyle böyle değil ya. Hani yol daralması olur. Adam öne geçmek için nasıl gaza basıyor? Nasıl gaza basıyor? Ya hadi ben de gaza bassam ne olacak? Öndeki arabaya çarpacağım. Bekle bir arkadakine geç. Zaten benim arkamdasın. Niye zorluyorsun? Ya böyle bütün gün trafikte olanlar var ya, hani böyle taksiciler olsun, işte postacılar olsun, bilmem ne, otobüs şoförleri. Vallahi Allah sabır versin ya. Yemin ediyorum olmuyor ya. Ha bu şekil olmuyor. Ya bunların hepsini böyle toplayacağım bir yere. <laughs> Hepsine teker teker ders vereceğim. Ne yapmaları gerekiyor, nerede nasıl davranmaları gerekiyor diye. Ya her, her insan hata yapar eyvallah da yani bu kadar da değil ya. Vallahi bu kadar da değil ya. Yemin ediyorum ellilik yol otuzla giderler. otuzluk yol altmışla giderler. Aptal aptal işler ya. Yemin ediyorum var ya. Bıktım bıktım, gına geldi. Neyse canlar, sizin de varsa böyle başınızda trafikten geçen olaylar bana bildirin. Yazın. Konuşalım bu konu üzerinde de. Oldu mu canlarım? Hadi bakalım, öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Üzmeyin kendinizi. Stres yok. İsyan var, stres yok. Hadi bakalım.